Boş gün kalırsa
Herkese merhaba, Güneşli Günlerimize hoş geldiniz. Eczanede açılış yaptık bugün. Güneş'in 3. doz, ne derler ona? Korkma anneciğim, niye korktun? Evet, yanımdan ayrılma annem, çok kalabalıklaştı. 3. doz menenjit aşısını almak için geldik. Burada yokmuş. Arkadaş gitti başka yerden almaya. Güneş'e de balon verdi abisi. Buradayız. Yok.
Ha şey, şu box şey yap. Sizin Menrix, ay benim yazmam var ben. Ben yazdım zannettim.
Siz miydiniz acaba?
Ben yazdım, evet. Yapılma tarihini. He, 10.
Ay Güneş, Güneş düşüyorsun ya annem.
Güneş'ten başka çocuğunuz var mı?
Yok, tek.
Belki başkası yazmıştır çünkü ben. 10. ay bakayım.
Yanlış mı geldik yoksa?
Yok yok, bakayım mı?
Anneciğim gel yanıma, kapı açılır birden çarparlar sana. Gel bir tane.
10. ayın 15'inde yapılmış.
Ve aşımızı olduk nihayet. Bitti. Güneş her zamanki gibi öyle çok ağlamadı. Sadece ilk batarken bir yaptı, o kadar. Cici canlı değil ya, çok şükür. Acıdı mı anneciğim?
Acıyor.
Acıdı tabii yani, iğne batıyor sonuçta ama minnacık acıdı değil mi aşkım? Minnacık acıdı, bitti. Ben Güneş'e hiçbir zaman yalan söylemiyorum, kandırmıyorum. Hiç acımayacak, sinek ısırığı falan filan diyorlar ya, hiç öyle bir şey demiyorum. Birazcık acıyacak ama bu bizim sağlığımız için. Sonra hemen geçecek, merak etme, çok acımayacak diyorum. Zaten iğneyi hepimiz mutlaka iğne olduk. Ne kadar acıdığını az çok biliyoruz. Gerçekten de çok acıyor. Batıyor, çıkıyor, bu kadar. Şimdi aşımız bitti. 4 yaşına kadar rahatız. 2 yıl rahatız. Hiç aşı maşı yok çok şükür. Şimdi gidelim biraz bir şeyler alalım, alışveriş yapalım. Ondan sonra da evimize gideceğiz. Evet, aşımızı olduk. Şimdi markete geldik. Kızımla böyle biraz bir şeyler alalım. Hem de gezelim. Stres yaptık ikimiz de bayağı bir. Aa, burada oyuncaklar. Balon bizim evimizde çok var tatlım, biliyorsun. Koli koli var. O yüzden balona para verirsek çok ayıp olur. Ha, burada oyuncaklar. Yani oyuncakçı toptancısı olduğumuz için oyuncaklar da çok fazla var. Burada neler varmış? Neler varmış, neler varmış. Temizlik malzemeleri, bunlara ihtiyacımız yok. İnternetten Güneş'e bez sipariş verdim. Ama hala kargo çıkmadı ve Güneş'in son bir adet bezi kaldı. İptal de etmek istemiyorum çünkü Trendyol indiriminden aldım. İptal edersem bir daha o fiyata bulamam. O yüzden de iptal etmek istemiyorum. Velhasıl kelam şimdi onlar gelene kadar Hah, bezler burada. Bizi idare edecek kadar bez almalıyız. Ve en uygun bezi almak istiyorum. Çünkü bezler almış başını gitmiş. Evet. Bakar mısınız bez fiyatlarına? Ya. Biz Sleepy'nin kilot bezini kullanıyoruz. 6X large. Bakalım bulabilecek miyiz? 7XX large yok artık. 5 Junior. Ay burası benim tek umudumdu. 6, 5 Junior, 7X large. 2 mini, eyvahlar olsun. Vallahi yok. Ah, ne demek 5X large? Sapıttım. 6X large kullanıyoruz. 6X large. 5X large olur mu ya? 6X large kullanıyoruz. Ama peki bu cırt cırtlı ya. Ben kilot kullanıyorum. Kilot yok mu acaba? Neyse, kamerayı kapatıyorum. Buraları didikliyorum. Sonra geliyorum. Size aldıklarımı göstereyim canlarım. Yumurta aldım. Molfix'in şu bezinden aldım. İki tane şu Molipa'nın sütünden aldım Güneş'e. Bir tanesini içti. Turşu aldım. Ondan sonra şu bebe bisküvisinden aldım. İçinden iki tane çıkıyor. İki paket çıkıyor. Bebekken hep ondan alıyordum ben Güneş'e. Onu bir saniye hayatım. Arabada vereceğim tatlım. İki tane domates çorbası. 4 tane 1 litrelik Molipa. Ondan sonra evet, kızıma süt. Kızıma peynir. Ay hep Güneş'e <laughs> almışım. Annelik işte. Büyük boy çöp poşeti. Aa, yere attım kız. Tulum peyniri aldım. Ondan sonra yaprak sarma aldım. Başka ne aldım? Pipet aldım. 200'lü. 200'lü pipet aldım. Bu neymiş? Taze fasulye aldım. Şu 4 tane zaten. Evet. Zeytin aldım. Şöyle Marmara Birlik zeytin. Bir de beyaz peynir aldım. Sert. Evet, o kadar. Şu yere düşürdüğümüzde alalım. Büyük boy. Şöyle kokulu çöp poşeti aldım. Bu da benim bebeğim. Evet, şimdi kasaya doğru gidiyoruz. Yalnız şunları da göstermek istiyorum size. Baksanıza şirinliğe, şekerliğe. Çok tatlı değil mi? Böyle sunum şeyleri. Baksanıza. Çok tatlı, ne kadarmış? Ha, kek fanusu 69.90. Bakın.
Çok tatlı şunlar falan. Anneciğim yere atıyorsun ama. Hayır, yere atma. Niye yere atıyorsun? Oo, bakın popcorn şeylere, kaselere, çocuk tabakları 34,90. Kaşıklıklar var. Ben seviyorum ya. Burası Çatalca'da Erbil Market. Toptancı burası. Fiyatları çok uygun. Biz taşındığımızdan beri hep toplu alışverişlerimizi buradan yapıyoruz. Diğer yerlere nazaran çok daha uygun fiyatları. Bakın burada yağlar falan. Evet, biz şimdi kasaya gidelim. Yağmur bastırmadan, zaten yeterince fırtına var. Yağmur bastırmadan bir an önce evimize gidelim. Evde görüşürüz. Ay, çok yoruldum. Çok yorucu bir gündü yine. <laughs> Ay, bu arada ne kadar tuttu hemen söyleyeyim. 780 lira 65 kuruş tuttu. Fiş arkada poşetlerin içinde kaldı. O yüzden bulmam imkansızdı. Yani bulamayacağım ne yazık ki. Bulursam resmini çekerim. Videonun başına eklerim. Erbil Market'i bu yüzden çok seviyorum. Dışarıki marketlere göre çok çok uygun. Yani bir araba dolusu neredeyse alışveriş yaptık ve 780 lira tuttu yani. Eğer bunu dışarıdan başka yerden almış olsaydık 1000 liradan 1500 liradan aşağı kesinlikle çıkmazdık. Yani içerisinde saydım zaten, gördünüz zaten her şeyi. İçinde her şey var. Ay, evet, artık videomuzu sonlandıralım. Eve gidince çünkü telaştan devam edemeyebilirim. Bugünlük de böyle olsun. Aşı ve alışveriş videosu çekmiş olalım. Bu da dili düdük, hiç susmaz.
Anne.
Efendim sevgilim.
Aç.
Yüzüğünü göstermek ister misin? Efsane bir yüzüğüm var. Harikalar diyarında bir yüzük.
Anne.
Ay, sana veremem. Ay, evet böyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni vlogda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni vloglarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay anneciğim.
Cici. Ci.
Bay bay.
Dede. Ci.
Evet, dede gitti. Yaşlı bir tane amca geçti arabanın önünde. Dede gitti diyor. Hoşça kalın. Tam zamanında gelmişiz eve, biliyor musunuz? Bakar mısınız? Nasıl sağanak yağıyor. Şöyle aradan. Hale bakın. Resmen göz gözü görmüyor. Sanki yerden buhar çıkıyor gibi. Anneciğim içeri gir, içeri gir, içeri gir. Güneş de hemen bakmak <laughs> istedi. Ay, içim ürperdi. Tam zamanında gelmişiz.